Siz de bedava Robux ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim linkten Collect Robux sitesine girip buradan Get Started Now'a tıklayıp kullanıcı adınızı girip Link Account'a tıklayın. Yukarıda bulunan Earn Points kısmından anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak puanlar kısabilirsiniz. 1 puan 1 Robux değerinde ve hemen mor kısmından kod kısmına tıklayıp arkadaşlar sadece 500 kişinin kullanabileceği Yusuf Roblox 10K kodunu yazıp bedavaya puanlar kazanın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen açıklamada verdiğim linkten Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. PUBG kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok 41 yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir Pet Simulator X pet videosuyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Mükemmel bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı ve kesinlikle videoya like atıp güzel bir yorum atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için arkadaşlar tamı tamına 300 ya da 500 like atın güzel bir şekilde videomuzu başka arkadaşlarımıza da önersin ki başka arkadaşlarımıza gelsin. Bu arada arkadaşlar like'larımız ve izlenmelerimiz çok düştü, o yüzden sizlerden bol bol destek yorumu ve destek like'ı bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar hesabınız varsa onlardan girip hızlı bir şekilde like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Discord ekranı geliyor ve orada kardeşlerimizin yazdığı yazılar gözükecek şimdi arkadaşlar. Hemen şu anda gelsin. Evet arkadaşlar şu anda Discord'u görüyorsunuz. Chat ne yapıyorsunuz? Bak ha YouTube'lar. Bak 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 bak. Ana yazılmıyor lan şu an. <laughs> Lan. Yazılar nerede? Oha. <laughs> Discord dondu. Discord dondu. Yavaş yavaş. <laughs> Ha YouTube, ha YouTube. Abone olun, abone olun. Adamlar ya bak bak bak. Adamlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten önceki videoyu izleyen kardeşlerimiz biliyordur. Şimdi arkadaşlar Discord chatimizi hemen hızlı bir şekilde Pet Simulator X'teki benim VIP serverımın olduğu linki atacağım arkadaşlar. Ona tıklayan kardeşlerimiz hızlı bir şekilde VIP serverıma girecek ve ben de o kardeşlerimize petlerini atacağım. O kardeşlerimiz de arkadaşlar hızlı bir şekilde petini alan çıkacak ve diğer kardeşlerimiz hızlı bir şekilde girecek. Çünkü bekleyen arkadaşlarımız var. 10 kişi en fazla alıyor server. Ben onlara pet dağıtacağım. O sırada diğer kardeşlerimiz, yani alan kardeşlerimiz çıkacak ki almayan kardeşlerimiz gelsin ve onlar da hızlı bir şekilde alsın arkadaşlar. Şimdi chat'e fazla bir şey yazmayın. Bakın linki atacağım arkadaşlar. Bekleyin. Ben de o sırada Roblox ekranına tekrardan döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Hazır mısınız? Chat'e atıyorum. 10, 9, 8. Bakın chat'e attığım linke tıklayın. Tamam mı? Bakın chat'e attığım linke tıklayın. Hızlı bir şekilde gelin. Haberiniz olsun. 10 kişiye en fazla maksimum alabiliyor. O alan kişiler de hızlı bir şekilde çıkacak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Attım arkadaşlar. Linke tıklayan geldi bile şu an. Evet arkadaşlar chat'e Discord'umuza linki attık ve hızlı bir şekilde doldu bile <laughs> yani. Doldu. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde doldu. Bu arada arkadaşlar server'a giremeyenler Alt F4 koymasın çünkü sıraya bekleniyorsunuz şu an arkadaşlar. Sırada olduğunuz için çıkan arkadaşımız o sırada olan arkadaşımız direkt hızlı bir şekilde giriyor. Evet hemen şuradan da Roblox chat'ine de bakalım arkadaşlar. Hop sağ geldi ilk. İlk gelen kim ya? Bakacağım böyle. Ateş 3426. Bu kardeşimize özel bir pet verelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Roblox ekranında gördüğünüz gibi arkadaşlarımız geldi ve mükemmel bir şekilde petten almaya bekliyorlar. İlk önce ilk giren arkadaşlar bakın görüyorsunuz Ateş 3426. Bu kardeşimize özel Rainbow Pet vereceğim. Bakın şu Silver Stack'ten bir tane vereceğim. Bir tane bir tane mi dağıtalım, ikişer ikişer mi dağıtalım diye şu an bir tereddütteyim. Acaba birer birer mi dağıtalım yoksa ikişer ikişer mi dağıtalım? Ne diyorsunuz chat? İkişer. Tamam. Tamam arkadaşlar. 2 2 vereceğiz. Şimdi Ateş kardeşimize hızlı bir şekilde bir tane en güçlü Rainbow'dan vereceğim. Silver Stack'ten bir tane de onun yanında Santa Puffs Mythical vereceğim. Bu aralar arkadaşlar zaten çok hızlı olacağı için sıkıntı yok. Haberiniz olsun. Ateşe şöyle hızlı bir şekilde atıyorum zaten Santa Puffs'ını ve Silver Stack'ini görüyorsunuz. Siz de böyle Mythical almak istiyorsanız arkadaşlar hemen açıklamada bulunan Discord sunucumuza girip duyurularımızı bekleyin arkadaşlar. Duyurularımızı çünkü sizlere ne zaman pet dağıtacağımızı bildiriyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada alan kardeşlerimiz çıksın. Çünkü diğer kardeşlerimizi atacağız. O sırada hızlı bir şekilde herkese atayım ki petlerini alanlar çıksın mükemmel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buralar zaten hızlı bir şekilde geçecek. Haberiniz olsun. Buralar hızlandırılmış bir şekilde olacak.
I'm in a tropic club.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. 250 tane pet dağıttım. Şöyle göstereyim arkadaşlar hatta sizlere. Başka petim kalmadı. Şu 300 milyonluk petleri de arkadaşlar ayrıyeten de sizlere dağıtacağım. Onlar için de Discord sunucumuza kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere soru sorup bu petlerden atacağım. Bu videonun gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar hemen güzel bir şekilde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıyeten de yorum atmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu videoya güzel bir şekilde bol bol yorum ve bol bol like bekliyorum sizlerden. Çünkü çok lazım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.